Onu çok özledik. Bir anne olarak herkese yalvarıyorum. Acımız çok büyük. Elimde bir tek fotoğrafı kaldı. Evladımı çok özledim. Kokusunu özledim.
Sırra kadem basan Eren Atay'ın annesinden yardım çığlığı. Ölümden beter. Özel ekip araştırsın. İzmir Karşıyaka'da 15 Temmuz 2023'te arkadaşlarıyla Çeşme'ye tatile giden 19 yaşındaki Veli Eren Atay'dan 16 Temmuz 2023'ten beri haber alınamıyor. Anne Ebru Atay, kayıp ölümden daha beter. Özel ekip kurulup araştırılsın diyerek yardım çağrısında bulundu. İşte bir ailenin yüreğini yakan olayın tüm detayları. Onu çok özledik. Bir anne olarak herkese yalvarıyorum. Acımız çok büyük. Elimde bir tek fotoğrafı kaldı. Evladımı çok özledim. Kokusunu özledim. Karşıyaka'da yaşayan 50 yaşındaki Mehmet Atay ile Ebru Atay çiftinin oğulları Veli Eren Atay bir diş protez laboratuvarında çalışıyordu. 15 Temmuz 2023'te arkadaşlarıyla konsere katılmak ve kamp yapmak için Çeşme Alaçatı'ya gitti. Birlikte eğlenmeye geldiği ikisi kız dört arkadaşı saat 2:30 sıralarında ayrılırken Eren Atay mekandan saat 4 sıralarında çıktı. En son konuştuğu annesine 16 Temmuz Pazar saat 14:15 gibi gelirim diyen Eren'in arkadaşları onu pazar sabahı 6'da Delikli Koy'da kaybettiği telefonunu ararken gördüklerini söyledi. Kaybolmasının üzerinden 26 ay geçmesine rağmen talihsiz gençten bir daha ses çıkmadı. Oğlumun en son kameralara takıldığı yer mekanın bulunduğu adadan çıkışta. Tek başına görülüyor ve ondan sonra onu şahsen tanıyan kişilerin gördüğü yerde Delikli Koy. Sabaha karşı gün ağarırken görüyorlar. Fakat yanında kimsenin olmadığı söyleniyor. Telefonunu kaybettiği ve telefonunu aradığı söyleniyor. Hatta bir ara aramaya yardım etmiş arkadaşları. Ondan sonra yanından ayrılmışlar. Çocuğum orada tek başına kalıyor ve ondan sonrası yok. Çeşme İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün başlattığı soruşturma kapsamında Eren Atay'ın telefonu Manisa'da bir ailede bulundu. Yetkililer soruşturmanın sürdüğünü ancak Eren'in kaybolduğu bölgede kamera olmadığı için nereye gittiğinin tespit edilemediğini belirtti.
26 ay oldu. Oğlumdan bir haber yok. Arayan soran da yok. Her gün yanıyoruz, bitiyoruz, ölüyoruz. Ara ara ihbarda bulunanlar var. Benzetenler oluyor. Olay günü Eren'le olan arkadaşlarının hepsi aklandı. Plajda bulunan insanlar öğlene doğru benzettiklerini, oğlumu gördüklerini söylüyorlar. Hatta su verdik diyen oluyor. Yanımıza oturdu, kalktı diyen oluyor. Fakat o plajın çok kalabalık olduğu söyleniyor. Ya biz o insanlardan başka kişilerin de bizimle konuşmasını istiyoruz. O kadar çaresiz kaldık ki bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Oğlum her yere gitmiş olabilir. Şu anda oğlumun o gece sabaha karşı saat 4 gibi Delikli Koy'dan çıkış görüntülerini izledik. Tek başına çıkış görüntüsü var. Oğlumuzun son gördüğümüz görüntüsü o. Başka bir görüntüsünü görmedik. En son o gece saat 1'e doğru konuştuk. Aşırı eğlenceli geliyordu sesi. Oğlum 15 Temmuz Cumartesi günü arkadaşlarıyla eğlenmek üzere Çeşme'ye gitti. Bir eğlence mekanındaki partiye katılacağını, ondan sonra da çadırda tekrardan bir başka partiye katılacağını söyledi. Oğlumla gece mekana gittikten sonra saat 1 civarında konuştum. Eğlence mekanındaydı. Gayet eğlenceli bir şekilde konuştu benimle. Anne müzik çok güzel, ortam çok güzel, eğleniyoruz dedi. Geç gelmeyeceğim dedi. Bana sözünü verdi. Pazar saat 14-15 gibi gelirim dedi. Çünkü işe gidecekti. Çocuğumuzun öyle evden kaçıp gitmek gibi bir durumu yoktu. Daha sonra sabah 6'da Delikli Koy'da arkadaşları bunu görüyor. Telefonunu kaybetmiş. Telefonumu arıyorum demiş. Arkadaşları bir süre yardımcı oluyorlar. Ondan sonra yanından ayrılıyorlar. Oğlum yine tek başına kalıyor orada. Ondan sonra Eren'i şahsen tanıyan hiç kimse yok. Öğleden sonra gören kişilerin hepsi görgü tanıkları. Eren'i benzeten kişiler. Öğleden sonra Eren'i kendinden değil vaziyette görüyorlar. Ve ondan sonra onu şahsen tanıyan kişilerin gördüğü yerde Delikli Koy. Sabaha karşı gün ağarırken görüyorlar. Fakat yanında kimsenin olmadığı söyleniyor. Telefonunu kaybettiği ve telefonunu aradığı söyleniyor. Eren en son 16 Temmuz 2023'te Çeşme Delikli Koy'da deniz kenarında görüldü. Son görenler Eren'in denize girdiğini, çadırlara doğru yürüdüğünü söylüyorlar. Özel ekip kurulsun. Oğlumuzun akıbeti araştırılsın.
Polislerin iki koku köpeği son olarak yola doğru Eren'in kokusunu alıyor. Oradan araca mı bindi, nereye gitti bilmiyoruz. Bağlantı o dakikadan sonra kopuyor. Orada kamera yok. Eren'i Yunanistan'da gördüğünü söyleyenler oldu. Katıldığımız bir TV programında Yunanistan'dan bağlanan bir mahkum Eren'i Yunanistan'da gördüğünü söyledi. Eren'in çok fazla bağırıp çağırdığını, üzerinden kimlik çıkmadığını anlattı. Biz Yunanistan'ı da araştırıyoruz. Bir büfeci oğlumu gördüğünü söylüyor. Kola ve cips verdim diyor. Başka bir aile görüyor. Ondan sonra yanlarına oturuyor. Kalkıyor, onların yanından da denize girdi çıktı diyorlar. Ardından Eren'in çadırlara doğru yürüdüğünü söylüyorlar. Başka da görgü şahitimiz yok Delikli Koy'da. Hala haber yok. İçimiz yanıyor. Uykularımız yok. Huzurumuz kalmadı. Sabrediyoruz, hala sabrediyoruz. Eren kaybolduktan sonra hemen arama çalışmaları başladı. Karadan, havadan, denizden her türlü arama çalışmaları yapıldı. Hiçbir ize rastlanmadı. Daha sonra birçok televizyon programına katıldık. Yayına çıktığımızda 10 gün sonra sizin oğlunuzu Şifne tarafında gördüm diyenler oldu. Yanında Seyfi diye bir çocuk varmış. Seyfi'yi de bulduk. Emniyete ifade verdi. Fakat onun sonucunun ne olduğunu bilmiyoruz. Orada da hiçbir kamera görüntüsü yok. En son kameralara takıldığı yer mekanın bulunduğu adadan çıkışta tek başına görülüyor ve ondan sonra onu şahsen tanıyan kişilerin gördüğü yerde Delikli Koy. Sabaha karşı gün ağarırken görüyorlar. Aklımızda birçok soru işareti var. Bize bu kadar düşkün bir çocuk. İnanın ki Eren'le günde 5 kere konuşurduk. Hatta çocuğum eğlence mekanında bile telefonumu açtı, konuştu benimle. Öyle kaçacak, göçecek, gidecek bir çocuk da değildi. Kandırılmış olabilir. Aklına birisi girmiş olabilir. O gece yasaklı madde kullandığını öğrendik. Onu da aklım almıyor. Hepsi havada kaldı sorularımızın. Bir kayıp dosyasından çok fazla araştırılma yapıldı. Kalın bir dosyamız var. Dosyamızda gizlilik kararı mevcut. Kısıtlama var. Biz bu kısıtlamayı kaldırmak için uğraşıyoruz. Savcımız değişti. Yeni savcımızı bekliyoruz. Dosyadaki kısıtlama kalksa biz avukatlarımızla satır satır tek tek bunları okuyup gözden kaçan bir şey olup olmadığına bakacağız.
Biz aile olarak özellikle bunu görmek istiyoruz. Tekrardan bu dosyayı incelemesi için özel bir ekip kurulmasını istiyoruz. Çünkü artık aklımızı yitirmek üzereyiz. Koskoca 1,85 boyunda bir çocuk ortadan yok olamaz birdenbire. Evet, başına bir şey geldi ama ne geldi çocuğumuzun? Bunu öğrenmek istiyoruz. Özel ekip kurulsun. İnternet üzerinden bir imza kampanyası başlattık. 22 bin üzerinde kişi kampanyayı imzaladı. Çantası geldi. Çantasının içinden şortu ve havlusu çıktı. Bir de şu deniz kabuğu çıktı ki çocuğum her gittiği yerden bana kabuk getirirdi. O elimde kaldı. Takipçilerimiz sağ olsun. Change.org'da bir imza kampanyası başlatıldı. Gizlilik dosyası kalksın, Eren bulunsun diye. Zaten 2 senedir Veli Eren bulunsun diye sosyal medyada Eren'i o kadar çok seven ve bekleyen var ki yatağı boş. Odasında kapısının arkasındaki havlusunu bile kaldırmadım. Sürekli eşyalarını sevip onu bekliyorum. Bir hata yapıp da gerçekten kendi bile gitse bizim kucağımız ona sonsuza kadar açık. Anne baba olarak gerçekten çok acı çekiyoruz. Umut hep var. Hep var. Umudumuz hep var. Onu çok seviyoruz. Her gece girdiğimde odasını boş görüyorum. Bu bizim için çok büyük bir işkence ve asla unutulmasını istemiyorum. Araştırılmaların devam etmesini istiyorum. Bir şekilde bir yerden iz bulacağımızı düşünüyorum. Ve ben o gün koyda gerçekten bu kadar az kişinin Eren'i gördüğünü düşünmüyorum. Eminim ki daha çok görenler var. Ya biz onlara ulaşamadık ya da gerçekten konuşmuyorlar. Lütfen bize bir işaret lazım oğlumuzu bulmamız için. Artık oğluma diri olarak kavuşmak istiyorum. Eğer öteki türlü olduysa da oğlumun başına bir şey geldiyse de onu da bilmek istiyorum. İnanın ki ölümden beter bir durum kayıp olması.